Bugün sizlerle bir tane arkadaşım işte nasıl iki kişilik oynandığını bilmiyordu. Onu öğreteceğim. Öncelikle şuraya geliyorsun. Şöyle çizeyim. Bu ana menü. Ana menüye geliyorsun. Buraya değil. Buraya basıyorsun. Bak, parti yazıyor. Mavi. Burası. Buraya basıyorsun. Buraya basacaksın. Bastın. Şimdi böyle en altta şuna bakacaksın. Bak, 2'ye 2 savaş. Böyle bir şey var işte, tamam mı? Buradan arkadaşlarınla oyna. Buna yaz, buna basacaksın. Buraya basacaksın. Arkadaşlarınla oyna. Bak. Bu değil. Bu. Bak bu. Bu değil. Ona basacaksın. Sonra şöyle yapacaksın. Bu. Buna basacaksın. Klana paylaş. Basacaksın. Bekleyeceğim, ben de gireceğim oraya. Evet arkadaşlar, bu video buraya kadardı. Bay bay.